Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmek suçundan tutuklandı. Özdağ'ın tutuklanmasının ardından avukatı Sevdagül Tunçer açıklamalarda bulundu. Tunçer, tutuklanarak Silivri'deki Marmara Cezaevine gönderilen Özdağ'ın el yazısıyla not aldığı mesajını iletti. Tuncer şunları söyledi: "Genel Başkanımızın notu yalnızca bana değil, sizlere de yazılmıştır. Şimdi bu notu iletiyorum. Atatürk'ün askeriyim ve Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti kararlılıkla bütün gücümle savunacağım. Bugün tutuklama beni yıldıramaz. Mücadeleme hapishanede de devam edeceğim. Tek endişem rahmetli Kaşif Kozanoğlu'na yaptıkları gibi bir suikaste uğramaktır. Türk milletinden ricam Zafer Partisi'ne sahip çıkmasıdır." Sözlerini sürdüren Tuncer şu ifadeleri kullandı: "Zafer Partisi sahipsiz değil. Türk milleti de, Türk vatanı da, Türkiye Cumhuriyeti de sahipsiz değil. Önce Mustafa Kemal'in bize emanet ettiği görev, bu topraklara, bu vatana, bu devlete sahip çıkmak. Bugün de genel başkanımızdan aldığımız görevle Zafer Partisi'ne sahip çıkacağız. Onlar boğulacaklar, onlar yenilecekler. Biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Onlar kaybedecek. Bu topraklarda Mustafa Kemaller tükenmez. Bu topraklarda Halime Çavuşlar, Talat Paşalar tükenmez. Biz bir ölür bin diriliriz. Bizi öldürmeden susturamazsınız, yıldıramazsınız. Daha da güçlü bir şekilde mücadele etmeye devam edeceğiz."